Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Kışın ortasından hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar. 15 Ocak 2025 Çarşamba akşamı son gelişmelerle karşınızdayız. Evet, havalarımız buz gibi arkadaşlar. Kuzey kesimlerde, Marmara'da yağış devam ediyor. Trakya'da bayağı kar yağışı var. Evet, iç kesimlerde yağmur devam ediyor arkadaşlar diyebiliriz. Öyle şu an için yağış devam ediyor ve Trakya'da kar ihtimali devam ediyor. Evet, yarın arkadaşlar şöyle Batı Karadeniz iç kesimi, İç Anadolu doğusu, Doğu Karadeniz iç kesimi, Doğu Anadolu. <clears throat> Buralarda kar yağışları aralıklarla görüldükten sonra hava artık açması bekleniyor ve ayaz arkadaşlar, bayağı bir ciddi bir ayaz çökebilir. Özellikle Cuma gecesi bayağı bir ayazlı bir hava olabilir. Fakat arkadaşlar yani Cuma günü bir hava biraz açacak gibi görünüyor inşallah. Birçok bölgemizde İstanbul'da da Marmara'da da hava biraz açabilir. Hatta iç kesimlerde bile arkadaşlar havaların açması bekleniyor. Biraz şöyle soğuk kırılabilir inşallah. Fakat cumartesi hava biraz tekrar bozabilir. Çünkü kuzeyden yaklaşan bir sistem var. Evet, pazar pazartesi arkadaşlar havalarımız biraz ısınabilir inşallah. Özellikle pazartesi salı bayağı bir ılık havayı inşallah tekrar hissedebiliriz. Şöyle bakayım arkadaşlar. Evet, rüzgarımız da hafif olarak böyle güneydoğu esmeye başlayabilir inşallah. Evet, denizler çok soğudu arkadaşlar. Bu soğuk havalarla birlikte gerçekten Marmara Denizi'nde de soğuk havayı görüyorsunuz. 7-8 derece, yani Marmara doğusunda İstanbul Anadolu yakasında 15 derece varken arkadaşlar deniz üzerinde sıcaklık 7-8 derece. Bu da sis demek olabilir. Özellikle arkadaşlar salı günü, salı akşam saatleri biraz sisli olabilir. Evet arkadaşlar, şöyle çarşambada hava biraz soğuyabilir. Perşembe, önümüzdeki cuma ayın 24'ü gibi hava biraz soğuyabilir tekrar. Fakat 25'inden itibaren gerçekten kuzeyden arkadaşlar ciddi bir soğuk salınım ihtimali var. Beklediğimiz kar yağışları inşallah arkadaşlar alabiliriz. İstanbul'da çok bekliyorduk. İnşallah bu sefer İstanbul'da da ve kıyı bölgelerde de kar yağışı görebiliriz. İzmir için durum tam net değil arkadaşlar ama bakalım İzmir için de değişebilir, belki bir ihtimal ortaya çıkabilir inşallah. Evet, ilk başta arkadaşlar Sibirya'dan bir dalga görüyorsunuz. Ardından tam kuzeyden, kutuptan şöyle kutup ve Sibirya bağlantılı bir soğuk hava dalgası görünüyor. Evet arkadaşlar, yani bunun teğet geçme ihtimali tabii var. Onu söyleyelim. Yani çok böyle Şimdilik havalara uçmayalım ama bir nebze de olsun inşallah bekleyelim arkadaşlar. Çünkü yani yüksek basınçlı bir soğuk arkadaşlar. Yüksek basınç, şöyle bir bakalım, bir alçak basınç dalgası geliyor mu? Bu soğukla birlikte evet, hani yüksek basınçlı bir soğuk arkadaşlar. Bakalım ya, çok fazla bir hani gelme ihtimali de biraz düşük görünüyor arkadaşlar ama yine de bekleyelim. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım inşallah bu soğuk hava ihtimali kuvvetlenebilir. Çünkü soğuk hava bayağı iyi görünüyor ama böyle bir baskı da var mı arkadaşlar? Ona bakalım. Şimdi evet. Şimdi bir hani Avrupa'dan bir baskı alıyor muyuz? Çok fazla bir baskı almıyoruz arkadaşlar. Hava durgun. Yani bu soğuk havayı çok önemli ve etkilemeye neden olacak bir durumda şu an için görülmüyor. Yani Akdeniz havzası, İtalya oldukça sakin. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar inşallah bu soğuk bize inme ihtimali yüksek olabilir. Çünkü güneyimizde herhangi bir tepki alçak basıncı yok arkadaşlar. Bu da soğuk havanın bize inme ihtimalinin yüksek olduğu inşallah anlamına geliyor. Şuradaki mavilik arkadaşlar işte bize doğru bir gelirse iyi oluyor ama hayırlısı bakalım. Evet, ayın 25'inden sonrasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Gelişmeler böyleydi. Bu arada arkadaşlar şöyle yani bir şey de unutmayalım gerçekten. Özellikle Afrika'dan gelişen bir sistem var ki bu sistem çok fazla gelişirse bakın arkadaşlar günden güne kuvvetleniyor bu sistem. Biraz kuvvetlenme ihtimali var. Bu sistemin kuzeye çıkıp bize de uğrama ihtimali olabilir. Ayın 20'sine itibaren bu da bir anda değişime neden olabilir. Lodos anlamına geliyor. Yani ayın 20'sinden sonra arkadaşlar böyle bir değişimleri takip edeceğiz. Buradaki alçak basınç biraz genişlerse bizim soğuk havamızda etkilenebilir arkadaşlar. Tabii onu da söyleyelim. Çünkü buradan bir alçak basınç dalgası görünüyor şu an için. Kuzey Afrika'dan şöyle Akdeniz'e doğru açılan bir alçak basınç dalgası var. Bu kuvvetlenme ihtimali olabilir arkadaşlar. Bu da bize doğru ilerleme ihtimali var. Demek zaten ay 21-22'sinden itibaren okyanus üzerinde de alçak basınç dalgaları görülüyor. Bunlar biraz daha kuvvetlenirse arkadaşlar yine soğuk havamız iptal olabilir. Yani bu soğuk hava çok yine arkadaşlar çok fazla yani böyle sağlam bir raya oturmuş bir soğuk hava gibi görünmüyor arkadaşlar. Gerçekten yine de umutluyuz. İnşallah ayın 25'inden itibaren hani her sene gördüğümüz gibi bir kar yağışı inşallah belki görebiliriz arkadaşlar. Hala ihtimal var. Ayın 25'inden sonrasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Değişimleri takibe devam edeceğiz. Videolarımızı kaçırmayın. Hep birlikte modelleri arkadaşlar incelemeye devam edeceğiz İnşallah. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. İnşallah akşam güncellemesinde önemli bir gelişme olursa paylaşırım arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Hoşçakalın.